Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. E, videoya başlamadan önce abone olursanız sevinirim çünkü abone sayımız dört yüz onlarda kaldı. E, bir de bugün ne yapacağız? Kısa bir özet geçelim. Bugün M S'lere gireceğiz. Sonra Adrian'a geçeceğiz. Adrian'da farm yapacağız. E, taktik farm keyifli geçiyor, güzel geçiyor. B Z'ye vururuz, bir şeyler yaparız. Yani şu videoyu kapatmadan önce şu karakterimin bir güzelliğini, asaletini sizlere göstermek istiyorum. Dövmesine kadar saç rengi, kol kirisi iki dokuz boğa kadar uyumuna bakar. Saçını bu kadar arkadaşlar. O değil de arkadaşlar. Söylenip duracaktım. Bu levellerde atmıyor, etmiyor diye. En pahalı, en pahalı demeyeyim, Otrol en pahalı. Daha sonra on bir ile on iki M arası bir değeri var. Bunu attı. Aldık. Güzel oldu yani. Bu takımın çık farmımızı direkt on iki M'le başlamak çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Hemen arkasında takı daha aldık. Dördüncü oldu. Güzel başladık. Sevdim. Ben M S'ye girmiş sevdim. Belki droplar açılmıştı. Ben de iki üç gün farm atmıyordum zaten. Belki Drake'i de e, yer veririz diyordu. Drake'i de göstereyim. Güzel, güzel drop atmaya başlarsa Adrian da çok güzel geçer. Geride gireriz. Beyler şaka gibi ama direkt arkasından bir tane daha aldık. Kırdırmalık da olsa arka arka üç tane drop almak, hele elli beş levelde almak daha da güzel. Gerçekten güzel gidiyoruz. Arkadaşlar sekiz M S'den toplamda dört tane drop almayı başardık. Droplarımız güzel bir farm başlangıcı. İlkinden direkt aldık ya. Direkt ilk odadan V B aldık. Bak, bugün droplar güzel. Rest falan sonrası hep kötü olur derler ama gerçekten artık restten sonra güzelleşmeye mi ne başlamış. İkinci direkt hakkımızın ikinci katından direkt bir tane daha V B aldık. Şöyle göstereyim. Bir tane de şelim oldu. Kaydı açmadım. Şöyle bunu da kırarız zaten. M S'ye girdim de beklerken B S aldım. Yani yan canavardan. Yani bunun yanındaki olan var ya. Şaşırdım, hoşuma gitti. Yani B S almak hoşuma gitti daha doğrusu. Atakı da var galiba. Tek takı da atsaydı. Dostlar üç M S'de girdik, görebilirsiniz. Şimdiden de hiçbir şey alamadık. Olsun. Sabah girdiğimiz M S'ler en azından. Şu an saat altıya geçti. Gidelim üç grup bir direkt farmı daha yapalım. Ondan sonra biraz dinlenir. C Z'ye geçeriz. Farm yapmaya devam ederiz. Arkadaşlar şöyle göstereyim, saat beş elli altı. Yani yediye geliyor. A üçte C Z açılacak. Hakkımız da bitti. Aldığımız tek drop bu. Şöyle göstereyim. Ha, bir tane shell almışız. Arkadaşlar S G'ye geldim. Bir tane T S düşürdük. Hemen bir tane boost düşürdük. Seri aldık ya. Hani güzel oldu. Arkadaşlar yani en son gördüğünüz farmdan sonra bir daha farm olmadı. Üzerimdeki para bu. Bugün güzel bir farm olacak. Saatim şu an üç. Allah'ım cennete gelmiş olabilir. Mastodonlar boş. Olana kadar burada biraz farmlarız.
Ne kadar buradayım şu an. Saati göstermeme gerek var mı size? Arkadaşlar çift drop aldık. Rain değerlerini aldık. Busla fragment alabilir. Arkadaşlar bir tane daha bus aldım. Arka arka alıyoruz yani. Geleli buraya yirmi dakika olmadı. yirmi dakikada bunları aldık. Bir bus, bir fragment, bir tane çitin, bir tane Megi Chamber. Şu an çok güzel gidiyoruz. İnşallah nazar değmez. Arkadaşlar bir tane daha bus aldık. otuz bir geçiyor, otuz dört geçiyor. Şöyle göstereyim. Ne yapıyor bilmiyorum. Bu da ayrı kafada takılıyor. Arkadaşlar bir tane daha fragment almaya başardık. Arkadaşlar bir tane daha bus aldık. Şöyle göstereyim. Saati de taş patlasa on dakika falan. Arkadaşlar bir tane daha bus almayı başardık. Çantama atıyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar ee, saldım. Tam iki saat oldu. iki saatte aldıklarımız on bir tane Magic Chamber, iki tane fragment, beş tane bus aldık. Bence gayet iyi. Yani iki saatte kasabileceğimiz en iyi farm yapmış olduk. Saat altıya geldi. Ee, ne yapacağız? Draki'ye gireriz. Arkadaşlar salmıştım. T G'lere geldim. T S kasıyorum. Bir tane daha bus almayı başardık. Şuradan göstereyim. Bugün bayağı buz kastık. yedi tane busumuz. Arkadaşlar şöyle çift, yani çiftiyle bir S G bir Mastodon dönüyorum. Ee, şu arkadaş D B. Şöyle dışarıdan D B atıyor. Yani tanımıyorum. Teşekkür ettim kendisine de. Böyle yolda geçiyordu. S B verdim. Sonra geldi burada oturdu. otuz saniye dışarıdan D B atıyor. Ben de burada daha seri farmlıyorum. Dedim buradan eğer video izliyorsa kanka önce abone ol da ondan sonra teşekkür ettiğim. Arkadaşlar evil dönüyoruz. Bir tane şu an bus alabildik. Daha geleli iki dakika oldu olmadı zaten. Yani bir J R'ye kadar burada e, farm yapmayı düşünüyorum. Bakalım evil geçmem bir daha dedim ama arkadaş D B D B'yi bulmuşken dedim hemen geçeyim. Çok seri dönüyoruz. Çok bekliyorum yani o kadar seri. Çıkmalarını bekliyorum. Arkadaşlar X-Miraç aldık. E, busun arkasından aldık diyebilirim. Çok seri bir şekilde alıyoruz. Arkadaşlar bir tane de B E S aldık. E, yaklaşık yirmi dakika oldu. dokuz buçukta başladık farma. yirmi dakikada bir Miraç, bir buz, bir besimiz var. Şu anlık güzel. Arkadaşlar beş beşten sonra bir tane daha buz attı. Şöyle göstereyim, kestiğim gibi. Direkt bir tane daha buz aldık. Yani slot açık. Nazar değmesin. Ne zaman böyle konuşsam bir şey alamıyoruz. Şu an mükemmel diyebilirim ama. Arkadaşlar bir tane de Rons aldık. Dostlar e, tam bir saati tamamladık. Saatte çıkan droplar bunlar. X-Mirage, Rons, bir tane B E S, bir tane de buz.
Yani şu an bir saatte bunları almak çok güzeldi ama iki kişilik tabii ki paylaştırdık. Hani payı da böldük. Arkadaşım payını verdim ben. Bunları ben satacağım. Hani YouTube'a video çektiğimi biliyor. İçerik çeksin göster diye ben de bıraktı. Güzel oldu. Bir saatte e, alabileceğimiz en güzel dropları aldık diyebiliriz. Arkadaşlar C R'ye girdik. Şöyle üç, dört, beş kişi. Karşı taraf sağlam ama bizim asaslar da bayağı sağlam. Yani direkt indiriyor. Zaten çift V B, işte C H D V B takmışlar. Hani presler falan dayanmıyor kasası. beş kişi, diğerleri ezik oldu. Ezik demeyeyim de itemsiz olduğu için yukarıda bekliyorlar. Şu an kazandık gibi bir şey. Arkadaşlar son durum böyle. on üç dört yeniyoruz. Asas şurada bekliyor. Gelen olur mu diye. Deva'yı kesiyoruz. Tam deva şunu almasaydım deva sırası bendeydi. Şunu aldım. Direkt altında pres var zaten. Şu arkadaşa ya da arkadaşlar ikisinden birine gidiyor. Pres'te de gem gidiyor yani, onu söyleyebiliriz. Keşke green çıkmasaydı da e, barı biz alsaydık. Şöyle e, C R'mizi kazandık. dört silver, bir tane green'le ayrılıyoruz. Shell'leri kırayım. Ondan sonra bir daha farm yapmaya, bir yerler bulmaya. Arkadaşlar M S'lere girmiştim. E, bir tane drop almayı başardım. Ve da M S'nin içinden M S. Şöyle iki tane üzerimde var. Bir tane girdim. Ama şöyle üç tane girdik. Son olması lazım ama M S'nin içinden M S çıktı. Böyle çöpler attı. Bunları en son kayıtta sizlerle beraber. Arkadaşlar şöyle gösterebilirsem demeyeceğim galiba. Tam kattan bir tane V B aldık. İlk rakimi hakkımızdan bir V B aldık. Arkadaşlar gösterebilmek adına son hakkımızdan bir tane V B aldım. altı üçe geldim. Girdi çok sıra sayıyor. Beklemektense üçte gireyim. Haklarım bitsin dedim. Böyle bir tane daha V B almaya başardık. Arkadaşlar B D V'ye e, bir yarım saat var. Hala B D V'ye gireceğim yirmi beş dakika. beş dakika olmuş. Yarım saat burada döneyim dedim. İkisini aldım. Çantaya atmıyorum. Bu kalan on beş dakika, yani yirmi dakikada ne alacağız? Bunları size göstermek için burada tutuyorum. Güzel. Yani geldim Afloor'da. Afloor'da farm yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bir taraftan film izliyorum. Hani bir taraftan farm yapıyorum da ikinciyi almışız. Şöyle açayım, görebilirsek bakalım. Bir de öldüm. Yani ölürken son kutuyu alıp da mı? Yani görmedim çünkü sembolün çıktı. Ya token çıktığı zaman üzerime token geliyor. Bir şey çıktığı zaman görüyorum. Yok.
Şey görmedim. Hani üzerime geldiğini görmedim. Büyük olasılık beni kestiklerindeki son kutudan çıktı. Hani hem kutu alıp hem öldüğüm için. Şey oldu. Birincisini beşte aldık. beş dakika oldu. Yani on dakikada iki tane almış olduk. Bir tanesinin üç M'den boyu var. Yani altı M diyebiliriz. Yani kaç dakika? on dakikada altı M gibi para. Çok iyi farmlıyoruz ya. Lan biz bu işi yapıyoruz ha. Daha karşımızda kimse yok. Seri bir M aldık. Senemizle gelecek. Arkadaş bıraksın. Sabah bir tane kutu geldi. Bakalım buradan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Devam eder miyiz yoksa e, direkt salar mıyız? Saat üçte F T var diye düşünüyorum ama içerik olsun diye, yoksa bekleyip F T'ye gireyim değilim. Sadece videoda bunu da göstermek isterim. Eğer girsek saati kaçırmazsam onu da size göstermek istiyorum. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar satmayacağım dedim de yani nakit olsun diye al sat. üç yedi yüz e, bir artı bir olduğu için fiyatlar düşecek. Daha da düşer. kırk M nakitimiz olmuş oldu. Şöyle attım. Aslında biriktiriyordum bunları ama nakit fazla olsun diye şunları yazarken uğraşmayayım diye attım. Şimdi e, hesap kitap kısmı. Dostlar ben şöyle söyleyeyim. Bunları iki M'den sayıyorum. Bunları kırdıysak alsak daha fazla der ama iki iki yüz, üç M, dört yüz bunlar para ediyor. Ama düz ikiden hesaplıyorum. ikiden burası. Ben ikisini bir M diyorum. M'de kutular yapıyor. Yan tarafta doğru yazmış mı? Tekrar bir kontrol edeyim. Kırmızı aynen iki M'de burası. yedi M bronz on üç, bunlar en düşük fiyattan sayıyorum burada. on M'de Opel'imiz var. Bunu fiyata dahil etmedim. Dilerseniz artı basıp bir M ile satın. Buralarını toplam yazdım oraya. iki M iki yüz K gibi yapıyor. dört yüz K diyor bunlar. Hem de bunları sayıyorum. Toplamda iki M iki yüz K, üç M hatta yanlış. iki M burası dört sekiz iki yüz de burası. üç M olacak arkadaş. Sıkıntı yok. Hemen iki dakika düzelteyim. M iki yüz K bunlar ediyor. yirmi bir yani yüz yirmi iki M'e yakın bir şey oluyor ama düz yirmi M diyorum. yüz yirmi M. Yani ne yaptık? Dolu dolu farm yapmadık. Zaten on dakikada iki tane fragment aldık. Mega Chamber'ları. Bu bir saatlik farmımızda var, besimiz. Bunlar bir saatlik farmda geldi. Av toplasını tam yani sabah bir ayrı farmladık. Bir saat orada farmladık. yirmi dakikada da bunları da bir buçuk saat yine düz falan sat saat onları değil. Orada farmladık. Evil bir saatte bir buçuk arası. Abi bu arada otuz altı T S hesaplamadım. Sen de onları hesaplayın. otuz altı diyorum.
Yani iki M'den fazla etmiyormuş. dört M yakın bir şey etmesi lazım. beş M diyebiliriz. beş M dört kırk K gibi bir şey yapıyor. Yani bizim gelirimiz ne oldu? Şimdi burayı çok üşendim düzeltmeye ama yüz yirmi beş M T S'lerle birlikte şunu yazayım da sonra biri diyecek öyle yazmıyor. Sen niye öyle otuz altı adet S beş M diyorum düz. Bu arada çok ölü fiyatları yazdım yani yüz yirmi beşten de fazla bunları pahalıya satacağım da ben. Ölü fiyatını sö-, söylüyorum. Ölü fiyatından satarsam yüz yirmi beş M, yüz otuz M de vırzıvıları saymıyorum bile. yirmi beş M gibi bir gelirimiz oldu. Biz dört saat ya da beş saat farmda ne yaptık? Tekiye girdik. iki V B aldık. üç dört tane buz kastık. T G'den falan denk geldi. Sonra döndük. on M'ye yakın para oradan gelmişti. E, Adrian'da. Ama iki saat yaptık yapmadık. Uzun sürmedi. Sonra ben dışarı geldim. Ne oldu? Bir tane J R'ye girdik. Oradan bize bir güzel para geldi. dört tane silver kazandık. Bunları çok kısa zamanda sürede elde toplasın dört saat farmımız olmadı. Yani şans diyebiliriz. Tabii ki şans. Hele on dakikada iki tane fragment çok büyük bir şans. Dediğim gibi dört saatte bunları elde ettik. Yani nasıl söyleyeyim? Bir şey başarmışız. Gerçekten farm konusu. Önceki farmlarda da işte kazayla felo aldım. Oradan güzel gelirim oldu. Yine kısa bir farm yaptık. kırk M elli M. Yani bizim ortalama saat için en düşük zaten yani şu an yüz yirmi M benim üç dört günlük farmım gibi oldu. Günü kurtardı. Bilmiyorum, izlerken umarım keyif almışsınız. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video buraya kadar abone değilseniz tekrardan diyorum. Diğer videolarımda.